Özür diliyorum. Tam en tehlikeli kadın tipi. Çocuk gibi konuşan kadınlar var ya.
Hayır ya, öyle konuşmuyorum.
Ama böyle içinden terslediğinde de yaratık çıkan.
Ağzına tükürürüm. <laughs>
Ah. Oha.
Neyse, ailem tekstilci, iç giyimle uğraşıyorlar.
Ben şu an ne dese kabul ederim hacı. <laughs> Altıma sıçtım şu anda.
İç giyim deyince tabii akla böyle gecelik falan geliyor ama annem böyle biraz inovatif bir bayandır.
Fantezi iç giyim ya. Fantezi iç giyim.
Kendisi fantezi grubuna yöneldi.
Ne gibi?
Çeşitli kostümler işte böyle.
Üretiyorsunuz.
Tabii üretiyoruz, üreticiyiz. Bunu,
Evet.
bunu çeşitlendirmek için aksesuar da koydular. Kelepçe, kırbaç falan onları da koydular. Sonra kardeşim de iş yerine geliyor ilk önce, oradan da okula gidiyor. Bu da iş yerine gelmiş, tüylü kelepçe almış bir tane. Hırsız polis oynayacaklar okulda. <laughs> Hoca bir geliyor. Tüylü kelepçe, leopar desenli böyle fuşya. Annemi tabii ara. İşte böyle böyle bir şeyler oldu. Gerçi daha geçen hafta da kırbaçla yakalandı okulda.
Bebiş adın ne senin? Yılan.
Beşinci kez söylüyorum, Gizem.
Gizem o kadar diğer özelliklerin isminin önüne geçiyor ki.
Alacağım şimdi kırbacı, göreceksin.
Gizem'i yazıyorum. Bir alkış. Keşke bir hediye paketi yaptırıp getireydin. Kırbaç olsun, tüylü kelepçe olsun.
Hasancan, bir kere de tavla oynayacağız. Tavlayı bir açtım.
Normal tavla mı yoksa bu şey?
Hayır, normal tavla bize geldi daha yeni zamanları.
Hani iki iki. İkiniz domalın falan öyle bir şey mi?
Hayır. Yeni zamanlarımız daha işte bize geldi. Tavla oynayacağız. Zar, pozisyon zarı içindeki.
Bir dakika. Pozisyon zarı ne demek?
Zar atıyorsun böyle işte.
Az önce söylediğim şey mi? Öyle bir şey var mı?
Evet.
Zar atıyorsun ve ona göre pozisyon mu alıyorsun?
Evet.
Köyden yeni gelmiş amele gibi. Aklım gitti ya zarla. Pozisyon zarı ha. Hiç peki kayınbabanın şirketine ürünlerden faydalandı mı kardeşim?
Yok, ürünlerden faydalanmadım da ilk tanışmaya beni işte iş yerine çağırdılar. Ben de şimdi böyle ciddi ciddi gittim yani, babayla tanışıyoruz sonuçta. Neyse işte yukarıda çıkalım odaya geçelim falan. İyi geçelim. Yukarı çıktık abi, yukarı çıkarken kelepçe var.
Bilmiyor muydun?
Öyle düşünmemiştim şimdi, iç giyim falan dedi ama ne bileyim ben yani.